Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Yeni bir değerlendirme videosuyla karşınızdayız. Bugün İlknur Hanım'ın tasarlamış olduğu projenin değerlendirmesini yapacağız. Her zaman olduğu gibi öncelikle İlknur Hanım'dan projesini kısaca tanıtmasını istiyoruz. Ardından diğer arkadaşlarımızla beraber biz de proje hakkındaki fikirlerimizi söyleyeceğiz. İlknur Hanım, sizi dinliyoruz.
Herkese merhaba. <clears throat> Bugün size 3 katlı 306 metrekare 4+1 olarak tasarladığım evi kısaca tanıtacağım. Bu proje Ankara Elmadağ'da arazisi bulunan müşterimize tasarlanmıştır. Müşterimiz isteklerini hem çizim hem de sözlü olarak iletti. Planlama evresinde bu verilerden yararlanarak tasarım gerçekleştirildi. Dış görünüş olarak ise mimarımız Türker Bey'in tasarlamış olduğu M20 2000 41 kodlu projeyi beğenmişlerdi. Biz daha çok bu projeyi beyaz melek olarak biliyoruz. Vaziyet planına geçecek olursak arazimiz iki parselden oluşmakta. Nokta nokta olarak gördüğümüz çizgi iki parselin sınırlarını belirlemekte. Çizginin üst kısmında bulunan parsele ev tasarlandı. Diğer parsel bahçe olarak düşünüldü. Aynı zamanda arazimiz oldukça eğimli bir yapıya sahip. Eğimli olmasına bağlı olarak arazide düzenlemeler yapılmıştır. Müşterimizin istekleri, arazinin doğal yapısı ve yönetmelikler doğrultusunda projemiz şekillenmiştir. Sonuç olarak yapımız 306 metrekareye bulmuştur. Kuzey cephesinde ıslak hacimler ve merdiven bulunurken güneyde yatak odası, salon ve mutfak bulunmaktadır. Yaya girişi arazinin üst kotundan yapılmış, araç girişi ise arazinin alt kotundan yapılmıştır. Planlamaya bakalım. Bodrum katında garaj, kiler, WC ve depo bulunmakta. Zemin katımıza geçelim. Evin girişi salon, mutfak ve yatak odasının güney ışığından maksimum yararlanması için şu kısmı, yani orta kısımda konumlandırılmıştır. İçeri girdiğimizde antre bizi karşılıyor. Burada bir WC alanı ve vestiyer bulunmakta. Devamında sağ tarafta salon, tam karşımızda mutfak ve hem salonun hem de mutfağın ortak bağlanabildiği bir veranda bulunuyor. Antreden sol tarafa döndüğümüzde solumuzda, solda ise genel alanlardan kısmen ayrılan bir hol alanı bulunuyor. Bu alana bağlanan bir merdiven, çamaşır odasını görüyoruz. Holün sonunda ise ebeveyn yatak odası ve banyo bulunmakta. Zemin kat bu şekildeydi. Üst kata geçelim. Üst katımız yatak odalarından oluşuyor. Yatak odalarının hepsi güney ışığından faydalanacak şekilde yerleştirildi. Oda 2 ve oda 3'ün kendine özel banyosu bulunmakta. Bir odamızı da çalışma odası olarak işlevlendirdik ve önüne özellikle yazın kullanması için balkon konumlandırıldı. Projemizin dış cephesi genel olarak beyaz meleğin tasarım çizgilerini koruyarak yapılmıştır. İç kısımda da dış kısımda gördüğümüz gibi açık ve ferah renkler kullanılmıştır. Projeyi kısaca tanıttım. Yorum ve önerileri alabilirim.
Teşekkürler İlknur Hanım. Öncelikle dediğiniz gibi Türker Bey'in daha önce tasarlamış olduğu Beyaz Melek diye adlandırdığımız projeden fazlasıyla esinlenilmiş bir proje. Burada şunu görüyoruz. Bu projelerin müşteri istekleri ve arazi şartlarıyla nasıl değişebildiğini görüyoruz. Bu da bize gelen müşterilerimiz buraya geldiği zaman işte ben bu projenin aynısını yaptırmak istiyorum dediği zaman biz kendilerine şu şekilde cevap veriyoruz. Onu doğrular nitelikte bir proje olmuş bence. Evet, bu görseli beğeniyor olabilirsiniz ama bu projelerin hepsinin arazinizde beraber tasarlanmaya başlandığı zaman ve sizin isteklerinizle bu projeye yansıtılmaya başlandığında bu projeler her zaman değişikliğe uğrayacak. Bu da onlara çok güzel örneklerden bir tanesi. Evet, tasarım çizgisi olarak beyaz melek korunmuş olmasına rağmen proje arazi ve müşteri istekleriyle çok farklı bir yere gitmiş. Direkt isteklerin birebir yansıdığı bir proje görüyorum ben. O anlamda bunu da yapabildiğimizi buradan göstermiş olduk diye düşünüyorum. Projenin dış cephesinde zaten bildiğimiz bir yapı var. İşte beyaz, gri, antresit detayların olduğu bir proje. Bu açıdan zaten beğendiğimiz güzel bir proje. Vaziyet planında da güzel bir peyzajla beraber desteklenmiş bir proje. O açıdan da güzel bir yerleşim olduğunu düşünüyorum. Planlara çok girmeyeceğim. Planları diğer mimar arkadaşlar değerlendirebilir. Ben planını metrekare anlamında kullanmaya çalıştığımızda beğendim diyebilirim. Sadece metrekareyi biraz arttırmamız mümkün olsaydı salon ve veranda kısmında özellikle bir metrekare artışı düşünülebilirdi. Yani 30 değil 35 metrekare bir salon minimum. Verandada da 16-17 metrekare bir veranda bu projeye biraz daha rahatlık, ferahlık katardı diye düşünüyorum. Onun dışında tabii ki bunların hepsi müşterilerimizin istekleriyle ve metrekarelerimizin bizi sınırlamasıyla gerçekleşen bir durum. Onun dışında proje genel hatlarıyla planlama açısından bence güzel bir proje. İç cephede de zaten dış cephede olduğu gibi ferah bir hava kurgulanmış. Tabii bu iç cephe tasarım şu an mimar arkadaşımızın öneri olarak koyduğu bir tasarım. Bununla ilgili çok daha detaylı tasarımı ayrıca yapabiliyoruz. Bu aşamada bu projenin henüz fikir aşamasındayken mimarımızın fikriyle, bakış açısıyla koyulmuş bir durum. Daha sonrasında iç mimar arkadaşlarımızla beraber bunu çok daha farklı yerlere götürebiliyoruz. Onlar da zaten paylaşımlarımızda görmeye başladınız, görüyorsunuz. Şimdi ben projeyle ilgili Türker Bey'den, mimar arkadaşımız Türker Bey'den bir yorum alacağım. Daha sonra diğer arkadaşlara geçeceğim. Türker Bey, sizi dinliyoruz.
İlknur Hanım, öncelikle elinize sağlık. Bu metrajlarda güzel bir projeyi çıkardığınızı aslında görüyoruz. Hem planlama olarak hem arazideki yerleşim olarak. İlk başta gözüme çarpan bir detayla başlamak istiyorum. Evimizi arazi detayında oturttuğumuzda özellikle ben veranda kısmına bir dikkat etmek istiyorum. Verandamız sanki bahçemizden çok farklı bir yöne yönelmiş durumda.
Yani ben verandamızın biraz daha bahçemize, asıl bakmak istediğimiz bahçe kısmına doğru yönelmesini tercih ederdim. Onunla beraber üst kattaki balkon alanımız vardı. Bunu da siz belirttiniz. Balkon alanını manzaradan dolayı aslında manzaraya yöneltmek istemiş. Müşterimizin böyle bir talebi olmuş. O yüzden balkonumuzu daha çok kuzey cephesinde yerleştirmişsiniz. Bu iki detay benim bir gözüme fazlasıyla çarpmıştı ama daha çok dediğim gibi verandanın bahçeyle olan ilişkisi durumundan dolayı biraz daha bahçeye yönelmesi, daha çok iç içe olmasını tercih edebilirdim. Ama siz daha çok salonu bahçeyle ilişkilendirmişsiniz. Onun harici planlara baktığımızda metraj bakımından Emre Bey'in dediği gibi sadece verandanın biraz daha yetersiz olduğunu görüyoruz. Onun harici diğer metrajlarda gayet kullanışlı, bütün alanları maksimum düzeyde kullanmaya çalışmışsınız. Üst katta da aynı şekilde bütün odaların içerisine banyolarını yerleştirmişsiniz ve metrajları tam olarak kullandığınızı görüyoruz. Burada sadece kafama takılan üst katta bir çalışma odasında misafir ağırlama durumu olur mu bilmiyorum. Ağırlarsa kullanılacak bir ortak bir tuvalet alanı veya bir banyo alanı göremiyoruz. Sanki o biraz eksik gibi duruyor. Onun harici bir de çamaşır odasının alt taraftaki çamaşır odasının herhangi bir dışarıya bakan bir tarafı yok. Bunun havalandırmasını nasıl düşündünüz diye sormak istiyorum. Yani eğer şey yapacaksanız da öneri olarak da buranın şaftını yukarıdaki çalışma odasının kapı kenarında bir şaft boşluğu bırakaraktan sanırım çözülebilir gibi duruyor. Tam o şekilde gösteren bir yere bir şaft boşluğu konularak da çalışma odasının içerisine çözülebilir gibi duruyor. Bu şekilde de bir öneri verebilirim. Tekrardan elinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz Türker Bey. Ben şimdi Nazlı Hanım'la devam edeceğim. Nazlı Hanım, sizin proje hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Emeklerinize sağlık İlknur Hanım. Plana baktığımda girişe bakınca biraz daha geniş olsa çok daha iyi hissettirebilirdi diye düşünüyorum. Girişlerin ferah olması daha kullanışlı oluyor. Bir de salona baktığımda salonda oturma grubuyla masanın yerinin değişmesi sanki oturduğumuz zaman manzaraya hakim olmamız açısından, görüş açımızı kesmemesi açısından daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Metrajlara dikkat edilerek bir tasarım yaptığınızı biliyorum müşterinin istekleri doğrultusunda ama ben de hem Emre Bey'e, Türker Bey'e katılıyorum. Verandanın biraz daha büyük olması çok daha kullanışlı olur diye düşünüyorum. Cephe olarak baktığımda ise bu tip evlerin birçok takipçimiz tarafından tercih edildiğini biliyoruz. Genel olarak hem şık hem de sade evleri biraz daha seviyorlar. Bir de bu projenin peyzajını gerçekten eve yakıştırdığımı söylemeden geçmek istemiyorum. Emeklerinize sağlık.
Nazlı Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Ben şimdi projeyi değerlendirmek üzere Fatih Bey'le devam etmek istiyorum. Fatih Bey, sizin proje hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
İlknur Hanım, elinize sağlık. Bu projenin teknik açıdan değerlendirmesini Faruk Bey yapmıştı. Kendisi inşaat mühendisimiz. Teknik açıdan söylediği tüm detaylara katıldığımı belirtmek istiyorum ve onun videosunu da izleyicilerimizin muhakkak izlemesini öneriyorum. Bu noktada ben kendi düşüncelerimi tasarım açısından söylemem gerekirse Nazlı Hanım'a bu antre alanının genişliği noktasında bir modernlik kattığını düşündüğüm için katılıyorum. Bu salon mutfakta da plan çözümlemesi olarak benim kendi şahsi düşüncem yine birleşik detayları, yani salon mutfak ilişkisinin birleştiği detayları daha çok beğendiğimi söyleyebilirim.
Burada da sanki öyle bir ilişki yakalansa hem ferahlık açısından hem de şıklık açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve iç renderlara baktığımda salonda bir kuzine soba şeklinde bir detay görüyorum. Belki orada şömine şeklinde bir çalışma içeride yine modern bir hava katabilirdi. Tabii bu sizin de bahsettiğiniz gibi içeride öneri niteliğinde alınmış renderlar. Ben sadece gördüğüm durumda kendi düşüncemi belirtmek istedim. Benim bu tasarımda en çok hoşuma giden detaylardan birisi de üst kattaki çalışma odası oldu. Benim de kesinlikle isteyeceğim bir alan olurdu orası. Hem de balkona açılan bir detayı var. Ben bu projeyi beğendiğimi söyleyebilirim. Elinize sağlık tekrardan.
Fatih Bey'e de teşekkür ediyoruz. Fatih Bey'in de belirtmiş olduğu gibi proje ile ilgili detaylı bir değerlendirme videosu, yani inşaat açısından, mühendislik açısından değerlendirme videosu Faruk Bey tarafından daha önce çekildi ve YouTube kanalımızda ve Instagram hesaplarımızda yayınlandı. Oradan takip edebilir izleyicilerimiz. Ben şimdi şöyle yapmak istiyorum. Bu projeyle ilgili peyzaj mimarları arkadaşlarımızdan da bir yorum almak istiyorum. Hem çizen tasarlayan arkadaşımız hem de ona destek veren arkadaşımız noktasında bir yorum almak istiyorum. Öncelikle projenin peyzajını tasarlayan Merve Hanım'dan peyzajıyla ilgili bir vaziyet planı üzerinden yorum aldıktan sonra Şeyma Hanım'la devam edeceğim. Merve Hanım, sizin burayı tasarlarkenki düşünceniz neydi peyzaj anlamında ve en son noktada peyzajda sizin de şunları yapsaydık diye önereceğiniz kendi açınızdan durumlar var mı? Sizden dinleyelim.
Herkese merhaba. Peyzaj kararlarını alırken zorlandığım nokta otopark girişi ile ev girişinin arasındaki mesafenin çok dar olması ve oraya bir merdiven istenmesiydi. Orada ilk başta bana gönderilen çalışmada ev ile paralel bir merdiven vardı. Bu noktada zorlayıcıydı ve bize verandada çok az bir mesafe bırakıyordu. Eve girişi ihtişamlı göstermiyordu. Ben de orayı daha geniş tutma maksatlı L şekli verdim. Böyle bir arazide kullanıcıya rahatlık vermek için rampa da kullanmak gerekiyordu. Mesafeyi kısa tutarsak rampa optik oluyordu. Bu yüzden uzun bir L şekli vermek zorunda kaldık. Diğer hususları da videoda bahsetmiştim. Bu kadar.
Anladım Merve Hanım. Şöyle aslında tasarım anlamında ilk dönemde belirtmiş olduğu gibi Türker Bey de ben sanırım değinmişti. Peyzaj noktasında farklı güzel çözümler var. Zaten peyzaj videonuzda, ayrıca yayınlanan peyzaj videonuzda da bunları anlatmıştınız. İzleyicilerimiz o videodan da peyzaj tasarımı ile ilgili anlatmış olduğunuz videodan da detaylı bir şekilde projenin peyzajını dinleyebilir. Ben şimdi Şeyma Hanım'dan buranın peyzaj tasarımı ile ilgili düşüncelerini merak ediyorum. Onun düşüncelerini alacağım. Şeyma Hanım, sizi dinliyoruz.
Merhaba. İlk önce İlknur Hanım ve Merve Hanım, ellerinize sağlık. İlknur Hanım'ın projesinde söylemem gereken, ben de sizin gibi katılıyorum. Verandanın arka cephede olması bahçeye hakimiyet konusunda zayıf kaldığını düşünüyorum. Ancak dediğiniz gibi eğer müşterinin talebi buysa Üzerinde fazla konuşulacak bir şey yok. Sadece biraz daha büyük olması, bir masadan daha fazla alana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu arada bodrum katından verilmiş olan giriş ve ekstradan oraya da WC ve kiler konulması bence çok iyi bir çözüm olmuş. Bodrum katını ben çok sevdim. Peyzaja gelecek olursak burada bildiğim kadarıyla projeyi iki parselden oluşuyor ve oldukça büyük bir bahçe ve giriş oldukça uzak eve. Bu nedenle çözümlerin biraz geriden başlamasını çok normal buluyorum. Seviyelerle çözülmesi çok doğru olmuş peyzajın katmanlarla. Yalnız benim burada söylemem gereken alanlar çok fazla bölünmüş. Çok farklı kullanım alanları çıkmış. Giriş çok güzel. Sağ tarafta Merve Hanım'ın yapmış olduğu rampa çözümünü çok beğendim. Hatta üzerine de birçok kez konuştuk. Işıklandırması, eriyen merdivenlerle birleştirmesi gerçekten güzel bir detay olmuş. Çocuk oyun alanı ile ilgili özellikle bir müşterimizin isteği yoktu. Sadece o alanda bir kum havuzu çözülmesi bana yetersiz geldi. Ve bence proje o kısımda biraz daha ağaç istiyor. Onun dışında dediğim gibi evin ön tarafı ve genel olarak uzaktan başlayan çözümler çok doğruydu. Orada evet bir gölge alanı, yüksek ağaçlar istiyordu. Hem salonda oturanların rüzgarı daha güzel hissetmesi açısından ve mevsim geçişlerini daha iyi görebilmesi açısından yapraklı ağaçlar tercih edilebilirdi.
Teşekkürler Şeyma Hanım. Tabii bu peyzaj tasarım projesi de şu an bununla ilgili dediğim gibi detaylı anlatım var Merve Hanım'ın YouTube ve Instagram kanallarımızda. Burada bizim kendi tasarladığımız, kendi düşüncemizle tasarladığımız bir peyzaj daha çok ön planda. Bu peyzaj tasarımı müşterilerimizle beraber tasarıma geçtiği zaman çok daha farklı hal alabiliyor. Burada öneri bir tasarım var. Dediğiniz gibi belki parçalı bir alan düşünülmüş ama burada arazinin farklı kodlarda olması buna biraz sebebiyet de vermiş diye düşünüyorum. Hem rampa çözmek, hem merdiven çözmek, hem yukarıdan hem aşağıdan giriş vermekle beraber bir yandan da bir çim alanlar yapılmak, düz alanlar oluşturulmak istemiş. Burada da bazı duvarlar çıkmış. Burada da farklı durumlarda tercih edilebilir. Bu gelişebilir, değiştirilebilir bir peyzaj. Bu öneri bir peyzaj. Zaten biliyorsunuz çalışmalarımızda da sadece bir öneriyle kalmıyoruz. Günlerce bunun üzerine müşterilerimize karşılıklı fikir alışverişleriyle son haline getiriyoruz. Peyzajı buradan geçiyorum arkadaşlar. Ben şimdi bu projeyle ilgili hem sosyal medyada yayınlanan hem de çağrı merkezinde nasıl bir dönüş aldı proje. Onunla ilgili öncelikle Fadime Hanım'la devam etmek istiyorum. Fadime Hanım, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Hem de bu projenin sosyal medyada nasıl bir karşılık aldığını, nasıl yorumlar aldığını, öneriler var mı? Sizden dinlemiş olalım.
Öncelikle İlknur Hanım'ın eline emeğine sağlık. Hem Beyaz Melek projesinin tasarımını birebir yansıtıyor. Bununla birlikte de özellikle ön cephede de çok güzel ve ihtişamlı bir hava yakalanmış. Onu belirtmeden geçemeyeceğim. Onun yanı sıra da plan çözümleriyle de müşterimizin ihtiyaçlarını karşılayacak bir planlama yapılmış. Hem alt katta bir yatak odası, aynı zamanda üst kattaki yatak odaları, çalışma odası, her bir odanın kendine ait ebeveyn banyosu olması cihetiyle de son derece kullanışlı bir planlama yapılmış. Genelde eleştirilerimiz ıslak hacimin az olmasıyla ilgili oluyordu ama bu projede bence yeterli bir şekilde bir planlama yapılmış. Onun yanı sıra benim de gözüm verandaya takıldı. Hem bana da küçük geldi hem de cephe olarak ben de ön tarafta olmalı diye düşünüyorum. Takipçilerimizin de en çok yazdığı yorumlardan bir tanesi veranda alanı ile ilgiliydi. Hem yön olarak hem de büyüklük olarak eleştirilerini yazmış takipçilerimiz de. Onu da yorumuma ekleyeyim. Onun yanı sıra mutfak alanını ben özellikle çok beğendim. Hem büyüklük olarak hem de İlknur Hanım'ın bize tasarladığı dekorasyon olarak hem de malzeme olarak ben çok beğendim. Onun yanı sıra yine takipçilerin yorumlarıyla devam edeyim. Nazlı Hanım'ın yorumunda belirttiği gibi antrenin dar olmasıyla ilgili takipçilerimiz bir takım eleştirilerde bulunmuşlar. Bir de ön cepheden tuvalet penceresinin görünmesiyle ilgili, yani banyo penceresinin görünmesiyle ilgili <clears throat> onun dekoratif görünmediğini belirtmişler. Üstteki küçük pencere için. Onu da belirteyim. Ama bütün bu eleştirilerle birlikte sosyal medyadan yaptığımız anketlerde son zamanlarda en çok beğeni alan projemiz olduğunu da söylemek isterim. %94 beğeni alan bir projemiz oldu. Ben şöyle düşünüyorum bir de veranda alanı ile ilgili eleştirilerimiz oldu ama yine peyzaj tanıtımını dinlediğimde de Merve Hanım'ın buna bir çözüm geliştirdiğini görmek açıkçası buradaki hani dezavantajı gidermek adına güzel bir çözüm olduğunu düşünüyorum. En azından orada bir oturma alanı yaparak gün batımını izleyebilecekleri müşterimizin güzel bir alan oluşturmuş. Yani en azından verandanın bu dezavantajını kırdığını düşünüyorum. Peyzaj olarak da ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Gerçekten eğimli ve böyle kademe kademe hani inen bir bahçede güzel bir çözüm sunmuş Merve Hanım. Eline emeğine sağlık. Ben peyzaj tasarımını oldukça beğendim. Özellikle giriş cephesini de çok beğendim. Sadece burada şey geldi aklıma. Burada Faruk Bey'in de bir eleştirisi vardı. Bu garaj girişindeki şu yükseklikle ilgili burada bir peyzajda çözüm olabilir mi diye bir eleştirisi vardı. Buna bir öneri görmek isterdim bir de sadece. Onu eklemek istedim. Benim yorumlarım bu kadar. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler Fadime Hanım. Bu Projeye gelen YouTube, Instagram gibi farklı sosyal medya mecralarından yorumları aktarıyor olmanız projeyi bir sonraki aşamada daha iyi tasarlayabilmek için bence güzel fikirler veriyor. En azından birçok kişinin aynı yere odaklanmış olması, aynı konuda fikir beyan ediyor olması oraya ile ilgili tekrar bir gözden geçirme gereği hissettirebiliyor. Bu açıdan birazdan tabii İlknur Hanım'dan bu tasarımla ilgili gerekçeleri dinleyeceğiz. Bu yorumların önemli olduğunu düşünüyorum. Ben şimdi Hüseyin Bey'e geçeceğim. Hüseyin Bey'in de projeyle ilgili hem yorumlarını alacağım hem de çağrı merkezinde bu projeyle ilgili görüştüğünde nasıl bir geri dönüş almış onu da kendisinden merak ediyoruz, dinlemek istiyoruz. Hüseyin Bey, sizdeyiz.
Hem İlknur Hanım'ın hem de Merve Hanım'ın emeklerine sağlık. Projeyle ilgili evin planlarından başlamak gerekirse Faruk Bey'in mühendislik videosunda söylemiş olduğu bodrum katta yer alan alanın bir bölümlendirmeye ihtiyacı olacak gibi görünüyor. Buradaki garaj alanı çok otomobil için kullanışlı olmadığından ötürü burada belki farklı bir uygulama yapılabilir. Bir üst kata geldiğimizde burada sizin söylemiş olduklarınızın çoğunluğuna katılıyorum. O yüzden ilave bir şey söyleme gereği duymuyorum. Sadece en üst katta oda 3'e ait olan ebeveyn banyosu belki bir genel banyo olarak çözümlenebilirdi diye düşündüm. Çalışma odasındaki kişinin alt kata inmesine gerek olmayacak şekilde belki orada öyle bir çözüm uygulanabilir diye geldi aklıma. Onun dışında metrajlar dahilinde gayet güzel bir çözümleme yapıldığını söyleyebilirim. Benim asıl eleştireceğim nokta peyzajla ilgili aslında. Peyzaj planına bakarsak eğer, öncelikle evin giriş kotuyla bahçenin giriş kotu çok farklı çözümlenmiş. Yani bu büyük bir sıkıntıya yol açıyor aslında. Yani bahçeye giren bir kişinin kot farkı olmadan eve ulaşması bu tasarımda mümkün değil. Bahçede bazı istinat duvarları görüyoruz. Bu istinat duvarları belki evin girişiyle bahçe girişi arasındaki irtibatı düz bir şekilde sağlamak üzere kullanılarak diğer alanlarda bu rampa çözümleri biraz daha fazla hale getirilebilirdi diye düşünüyorum. Çünkü araç girişinden girdiğimiz zaman hani zaten otoparka gireceğiz. Orada belki çok fazla ihtiyaç olmayabilir ama diğer yaya girişine baktığımız zaman girdiğimizde ilk başta bizi bir merdiven, daha sonra da bir rampa ve merdiven tasarımı karşılıyor. Bu ramp stairs dediğimiz tasarım aslında bir engelli için çok fazla kullanışlı bir tasarım değil. Evet, zorunlu durumlarda bu tarz çözümlere gidiyoruz ama aslında çok da pratik bir çözüm oluşturmuyor. Ayrıca oradan yönlendiğimiz zaman ilk başta yine evin veranda alanına yönleniyoruz. Yani evin girişi bize hiçbir şekilde görünmüyor. Oradan yanlış bir yönelim yapmış oluyoruz aslında. Bu tarz durumların çözülmesi, bir alternatif çözüme ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Ve bunun haricinde verandanın yöneliminde bir miktar Merve Hanım müdahalede bulunmuş. Yani orayı birazcık daha kullanışlı bir alan haline getirmek istemiş. Orada daha güçlü bir yeşil çözümleme ben beklerdim açıkçası. Hani birazcık sert zemine boğulmuş o bölge. Yeşil zeminlerin biraz daha arttırılmasıyla, belki ufak bir çardak çözümüyle orası çok daha keyifli, çok daha kullanışlı bir alan haline de getirilebilir. Bu da düşüncelerimden bir tanesi. Yine aslında Şeyma Hanım da belirtti. Gölge elemanları, yüksek boylu ağaçlar biraz eksik görünüyor. Bir de aydınlatma elemanları şu anda çok düşünülmemiş olabilir bu aşamada.
Onlarla ilgili de bir çözüm görsek daha iyi olabilirdi bizim açımızdan. Son olarak da evin planı zaten daha önceki Beyaz Melek projelerinde de gördüğümüz gibi gayet kullanışlı bir plan. Bu anlamda zaten gelen çağrılarda da çoğunlukla önceki Beyaz Meleklere referansla çağrılar aldık. Proje yayınlandıktan sonra bir hafta raporlu olduğum için çok fazla aslında çağrılarla muhatap olamadığımı söyleyebilirim. Ama negatif herhangi bir eleştiri çağrı üzerinde almadım en azından. Tekrar mimarlarımızın emeklerine sağlık.
Teşekkürler yorumlar için Hüseyin Bey. Ben şimdi tekrar İlknur Hanım'a döneceğim. İlknur Hanım, siz bu konular hakkında, bu eleştiriler hakkında veya bu düşünceler, öneriler hakkında neler söyleyeceksiniz? Sizi dinliyoruz.
Öncelikle bütün öneri, yorumlar için teşekkür ederim. Genel olarak şöyle genel bir soru olarak veranda alanının küçük olması ve verandanın yönü. Verandanın yönünde müşterimizin bence orada bir düşüncesi vardı ve o kısımda yönelmek istedi müşterimiz. Çünkü bahçesinin bu taraf olduğunu biliyor ama diğer tarafında manzara kısmı, yani eğimin olduğu kısmı olduğunu bildiği için orada verandasını konumlandırmak istedi. Sonrasında şöyle belli bir metraj sınırımız vardı. Bu metraj sınırını aştığımızda iki yerden küçülttük. Birincisi veranda kısmından, ikincisi antreden kısarak bu sınıra ulaştık. Antremiz normalde daha genişti. Sonrasında devam edeyim. Balkon, zaten balkon ve verandanın aynı yöne yönelmesinin sebebi Türker Bey de söylemişti. Müşterimizin hani isteği, burada bir manzara alanının bulunmasından kaynaklı. Çamaşır odasının havalandırması dediği gibi hani çatıdan havalandırma düşünüyoruz. Onunla ilgili şöyle bir çözüm ürettik. Zaten çatımız da hemen çamaşır odasının üstüne de geliyor. Türker Bey çalışma odası ile ilgili bir şey söylemişti. Yine aynı şekilde metrajımız sınırlıydı ve müşterimizin bu odalarda istediği minimum sınırlar vardı metraj olarak. Biz bunları sağladık. Ev çok geniş olmadığı için alt kattaki WC'yi kullanabileceğini düşündük. Müşterimiz bir de böyle daha çok misafirlerini aldığı bir çalışma odası değil de kendisinin daha çok bulunacağı bir çalışma odası şeklinde düşündüğü için biz biraz kendisi ve ailesinin aslında kullanacağı bir çalışma odası burası. Nazlı Hanım'ın girişin geniş olması ile ilgili sorusuna cevap verdik. Salon yerleşiminde şöyle bir şey oldu. Salon yerleşiminde koltuk ve yemek masası. Şöyle yemek masasının olduğu kısım genel olarak camlardan oluşuyor ve TV ünitesi gibi böyle sabit bir üniteyi koyabilecek bir alan olmadığı için yemek masasıyla koltuğun yerini değiştirdim. Aslında ilk benim de düşüncem o yöndeydi ama TV ünitesini koyacak yer kalmıyor bu sefer. Bu şekilde yerleştirince TV ünitesini koyabilecek bir alan oluşmuş oluyor. Ayrıca peyzaj konusunda ben de çok beğendiğimi söylemek isterim. Merve Hanım'ın ellerine sağlık. Burada da Hüseyin Bey'in hani en azından tasarımını etkilediğini düşündüm. İki tane Merve Hanım'ın elinde olmayan sebepleri söyleyeyim.
Birincisi müşterimizin aslında girişleri ve otopark girişini bu şekilde istedi müşterimiz. Ve kot farkının bu şekilde hani merdivenle inmek zorunda olması, doğrudan inememesi sebebi de aslında imar yönetmeliklerinden kaynaklı ve müşterimizin binanın konumlanmasını istediği yerle alakalı bir durumdan kaynaklı. Bunları da bu arada söylemiş olayım. Fatih Bey'in salon mutfak birleşik olsa nasıl daha iyi olur gibi bir düşüncesi vardı. Aslında ben de katılıyorum çünkü şöyle, hani 30 metrekarede salonu dar gösteriyor, 18 metrekare mutfağı dar gösteriyor. Aslında ikisi birleşse de çok, çok daha ferah ve geniş olurdu ama bazı müşterilerimiz salon ve mutfağın koku konusunda ondan sonra da birçok sebepten ötürü ayrı istiyorlar. Bu müşterimiz de salon ve mutfağını ayrı istiyordu. Daha sonrasında Fadime Hanım'ın yorumlarına geçebilirim. Üstteki banyo penceresinin dekoratif değil. Şöyle cebri havalandırma da yapılabilir. Hani şu cephede gözüken girişteki üst kat, ay evet o pencere. Ama doğal ışık alması tabii ki daha çok tercihimiz. İç tarafa da alınabilir miydi? Onu düşünüyorum şu an. İç taraftaki kısmı alınabilir miydi? Evet, aynen oraya. Olabilirdi. Bodrum kat bölümlendirilmesine katılıyorum. Orası açık bir alan ama garaj olmak zorunda değil ama farklı bir şekilde bir duvar konularak çözümlenebilir. Bu konuda size katılıyorum. Hem Faruk Bey'e hem de genel olarak yorumlara katılıyorum. Burada bir düzenlemeye ihtiyaç var. Genel olarak sorulara cevap verdiğimi düşünüyorum. Tekrardan teşekkür ederim.
Bize teşekkür ediyoruz tasarım için İlknur Hanım. Bu projenin hem peyzajı hem de evin planlaması, görseli güzel. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi şu. Bunu değerlendiren takipçilerimize de belki şunun daha iyi anlatılması gerekebilir. Burada biz hepimiz şöyle anlıyoruz. Bu evin manzarası burası diye anlıyoruz. Siz başta çok kısaca söylediniz onu ama biz peyzajın burada konumlanmasından dolayı, yani evin bu tarafta olmasından dolayı bize ev bu tarafa bakacak diye ve veranda da bu tarafa bakmalı diye düşünüyoruz. Tam tersine buranın manzara olması, hem balkonun hem de verandanın burada olması baktığımız zaman planlama açısından daha da güzel bir çözüm olmuş diye gözüküyor. Burada tabii önemli olan belki peyzaj alanını, burada Hüseyin Bey de kısaca değinmişti. Peyzaj alanını tasarlarken bu sefer bu etkileri biraz daha göz önünde bulundurarak buradaki yeşil alanın biraz daha artması da bu durumu biraz yumuşak hale getirebilir diye düşünüyorum ben de. Aynı fikre katılıyorum. Bu da sert zeminlerin dışında yeşili daha fazla görmek isteyeceğimiz bir proje olsa bence daha da iyi bir peyzaj çözümü olurdu. Tabii bu eleştiriler, bu düşünceler bunun gelişmesi için. Çünkü bu henüz uygulanacak bir peyzaj projesi değil. Bu fikirlerle beraber yeniden tasarlanması gereken bir peyzaj projesi. O açıdan buradaki manzarayı gören balkon ve verandanın da burada balkonumuz kalıyor, burada verandamız. Peyzajla beraber de bu açıdan desteklenmesi, belki Şeyma Hanım'ın da söylemiş olduğu bu alanın biraz daha ağaçlandırılacak bir alana dönüşmesi bu anlamda farklı da olabilir. Biraz daha projeye esneklik katabilir ve kullanışlılık katabilir diye düşünüyorum.
Ben bütün yorum yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu projemizle ilgili bizlere yorumlar kısmından yazabilirsiniz sizler de düşüncelerinizi. Bu düşünceleri de bir sonraki videolarımızda değerlendiriyoruz. Onları önemsiyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.